Merhabalar. Google Drive Öğreniyorum serimizin ilk videosuyla karşınızdayız. Bu videoda Google Drive'a nasıl giriş yapabileceğimizi öğreneceğiz. Başlamadan önce içten içe kendinize neden Google Drive kullanayım ki diye soruyorsanız Drive hakkında birkaç bilgi vereceğim. Google Drive, Google'ın bulutta dosyalarını saklamak için sağladığı ilk etapta 15 GB olan internet alanıdır. Bu alana dosyalarınızı, resimlerinizi rahatlıkla yükleyip başka kişilerle paylaşabilirsiniz. Örneğin elinizde arkadaşlarınızla paylaşmanız gereken bir dosya var. Fakat boyutu çok büyük. O zaman dosyanızı Drive'a yükleyip arkadaşlarınız ile oradan paylaşabilirsiniz. İşin en güzel tarafı ise bilgisayarınızdaki veriler giderse o dosyanız hala Drive'da duruyor olacak. Google Drive'a girebilmek için öncelikle bir Gmail hesabınız olması lazım. Eğer hesabımız yoksa bir Gmail hesabı oluşturuyoruz. Gmail hesabımızı yine Google üzerinden oluşturuyoruz. Bilgilerimizi girdikten sonra sonraki adıma basıyoruz. Artık Gmail hesabımız olduğuna göre Google Drive'a da rahatlıkla ulaşabiliriz. Araç çubuğuna drive.google.com yazarak Drive'a ulaşabiliriz. Gördüğünüz gibi ilk etapta bize 15 GB ücretsiz depolama alanı vermektedir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Google Drive'a nasıl girebileceğimizi öğrendik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.